Maestro. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Dealer Life oynayacağız. Bakalım uzman kirala falan ne diyor burada. Bir şey demiyor. Direkt ben bir giriş yapalım. Deneyim uzman kirala. Deneyim 3000. Uzmana ihtiyacımız yok kardeşim. İlk başta bize bir dükkan lazım. Para yetersiz diyor. Profil kirala diyor. Profilci. Profilci kirala diyor. Dövmeler, mövmeler. Uzman kirala diyor. Biz bir profilci kiralayalım. Az önce profilci kiraladım diyor. Tamam. Güzel. Dükkanın açık, kapat lan. Hiç paramız kalmadı lan. Profilciye verdik tüm paraları. Bu normal bir müşteri değil. Bu tür karşılaşmalar oyunun gelişmesini büyük ölçüde etkileyecektir. Unutmayın. Yalnızca belirli koşullar yerine getirdiğinizde gizli seçeneklerin kilidi açılır. Tamam. Yandaki kim? Vav, sonunda birisi bu kulübeyi satın aldı. Memnun oldum. Ben tam yanında ticaret dükkanı sahibiyim. Şehrinde en iyi dükkan şu anda temiz. Doğru, gerçekten beni önemsemenden aynı dükkandan mı açtın? Ha, yakında batarsın falan filan. Ne diyorsun lan dayı? Hadi seni bekleyeceğiz. İyi günler, ben Sir şunu almak için buradayım, ne dersin? Bakalım. Madalya üretim yılı. Anlaşma yapacak mıyız? Sonra. İlgilenmiyorum abi, paramız mı var? Sonra. Nasıl gidiyor? Ben Tommy diyor. Sonra abi, para yok. Bakalım. Ciddi kitap üretimi 2004 nadir. Durumu berbat. Tahmin 300 dolar. Hadi anlaşalım. Müşterimizle pazarlık yapalım. Ben diyorum ki ne 540 dolar lan, manyak mısın? Sil 540'ı. Ben diyorum ki 900 dolar. Bana aptal gibi davranma. Buna 590 dolara ne dersin? Dur, bedavaya veriyor mu kardeşim? Oğlum bedavaya aldık lan. İyi günler, ben Sir Polos konuşuna için bu ne dersin? Bakalım. Tamam. Yo yo, hadi anlaşalım. Tamam. Tamam, bedava. Pek emin değilsin. Tamam, <laughs> anlaştık, bedavaya ver yiyelim. <laughs> Buku bulduk. Bakalım. Tamam, güzel. Hadi anlaşalım. Tamam. Para yetersiz diyor. Hadi anlaşalım biz, paramız var bizim. Hadi anlaşalım. He, para ilgilenmiyorum kardeşim, ilgilenmiyorum, param yok çünkü. Denge eksi 10, bugün bir geliri yok. Bugün bir geliri yok. Kapat. Kapat. 10.000 dolar daha geldi. Beyin yıkayıcıyı kirala. Profilci kirala. Profilcim zaten var benim. Kiralık dükkan. Kirala taşın. Ben yeni dükkana taşınacağım. Bu sefer parayı bitirmeyelim, açalım dükkanımızı abicim. Gel. Gel gel. Şimdi dükkanımız güzel. Oo, güzelmiş, bakalım. Short severiz. Yaygın. Kullanım türü yaygın. Anlaşalım. Hadi anlaşalım. Endelik durumu. Tahmini 116 dolar.
Alış değil mi bu? Kardeşim ben bunu sana 200 dolar, 116 dolarsa 100 dolar veriyorum. Tamam, 100 dolara aldık bunu. Ben sana 100 dolar verdim. Bakalım. Enderlik yaygın, durumu iyi. Tamam, durumu da iyiymiş televizyonun. 400 yok kardeşim, 50 dolar veriyorsan kabul. İyi, al işte, müşteriyi kaçırdık bakalım. Güzelmiş. Hadi anlaşalım birader. Efsane bir çok iyi, tahmini 2000 dolar. Tahmini 2000 dolarsa biz buna 500 dolar verelim. Anlaştık. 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 Hadi kardeşim. Görüşürüz. Denge giderler var. Brüt gelir var. Tamam, toplam 10.400 dolar para kazandık. Kiralık dükkan. Ki ya yeter. Nereye kirala ve taşın? Şöhret puanı falan var burada. Para yetersiz. Kalpazan pazarı. Kalpazan pazarını severiz. Katip de kiralayabilirdik. Kiralık dükkan. Geç abi, geç geç. Dükkanımızı açalım biz. Dükkan kapalı kalmasın çok fazla. Gel yeğenim, gel çabuk gel. Üçüncü gündeyiz şu anda. Hey dostum, ben Seli. Harika değil mi? Gümüş para, yaygın, durumu berbat. Hadi anlaşalım. Hadi anlaşalım. Sana 1 dolar veriyorum. Beğenmiyorsan yürü git lan. Yürü git lan. Bakalım. Kötü. Durumu da kötü kardeşim ya. Sana 5 dolar veriyorum lan. Anlaştık. Hadi görüşürüz. Ha, bunu satıyorum ben. Allah be. Hadi anlaşalım. 5 dolara sattık. Ender. Durumu berbat. Tahmini 2500 dolar. Satıcı bence 1940 olabilir. Lan çok para harcadık ya. Tam oyunu tam çözemedim. Tam çözemedim. %100 çözmem lazım. Aklımız gitti. Daldık daldık abi, daldık. Dalınca aklımız gitti. Dealer Life. Tamam, efsanevi üretim yılı zırh filan. Bunları ben satıyorum. Bunlar bende. Hayır, çıkma abi oyundan. Dur şurada şunu kapat. Heh. Selam, ben Georgie. Acayip güzel bir şey gördüm. Şuradaki parçayı umarım satarız. Bakalım. Satarız kardeşim, tabii satarız. Satırız. Hadi anlaşalım. Kardeşim 2500 dolardan aşağı olmaz. Sanırım teklifini kabul edebilirim. Tamam. 2500 dolardan aşağısı olmaz. Ona zaten çok para verdim. Benim adım Charlie. Şunu istiyorum. Şu parçayı bana satmak zorundasın. Satalım kardeşim, satalım. Tabii satalım. Hadi anlaşalım. Ben bunu ne kadar aldım? 410 dolara sen neye alıyorsun? 410 dolara neye alıyorsun? Bunu 2000 dolara alıyorsan al, almıyorsan tamam hadi tamam. 1000 dolar. Gel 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 gel, gitme bir yere. Bakalım. Tahmini 116 dolar. Hadi anlaşalım, hadi gel. Gel, ben buna bir 5 dolar veririm. Daha ne olacak? Hadi 10 olsun.
Lan hadi 50 olsun, daha ne olsun. 50 dolar verdim yuh be. Katip kirala diyor. Beyin yıkayıcı kirala. Kiralık dükkan. Para yetersiz abi. Paramız yok abi. Paramız yok. Dükkanımızı açalım abi. Dükkan kapalı kalmasın. Gel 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 çabuk gel. Merhaba, adım David. Bak ola küçük bir hazine satmam gerek. Harika değil mi? Bakalım lan, gitar da severiz ha. Tahmini 335 dolar ediyormuş. Hadi anlaşalım. Teklifin nedir kardeşim? 310 dolar diyorsun. İşte ben buna var ya 50 dolardan fazla vermem. 300 dolar olur diyor. 250 anlaşıyorsan. 280'e sıkışırız. Hala 290 diyor. Bu benim son teklifim diyor. Hadi aldım lan, aldım aldım, hadi git. Hey dostum, adım David, bakalım. Oğlum durumu da berbatmış. Hadi anlaşalım. Kardeşim ben buna 5 dolardan fazla vermem. Hadi. Haydi git. Hadi yürü git. Yürü git bakalım. Enderlik durumu iyi. Durum da iyi. Tahmini hadi gelişelim. Hadi anlaşalım. Ney? 4500 mü? 1000 dolara anlaşıyorsak anlaşak. Hadi 2000 dolara anlaşıyorsak anlaşak. 3000 dolara da vermiyorsan para yok oğlum zaten. 3000 dolardan fazla da para yok. Allah aşkına paramız kalmadı. Şunları satamayacak mıyız artık biz? Kapat. Bana ne lazım? Şuradan biraz karizma alalım. Karizma aldık, saçımızı filan. Dürüstüz. İyiyiz, güzeliz. Tamam, kapat. Bak kovacağım ha işte. Neyse abi, devam edelim. Açtık dükkanı. Bak elinde bohçasıyla gelir. Buyur dayı. Hey dostum, ben bilmem ne yeni aldım. Bahse varım, bayılacaksın bakalım. Durumu kötü kardeşim. Tam epik de durumu kötü. Fiyat ne? Tahmini 14.000. Ben buna var ya 1000 dolardan fazla vermem. Lan oğlum 1500 dolara anlaşıyorsak lan. Çık git, kovuyorum seni dükkanımdan. İşte en sevdiğim acemi, görünüşe göre bahsi kaybettin. Ödemeye hazır mısın? Şöhret ölçerlere bak. Bahsi kazandım. Öyle diyorsan göreceğiz. Ne oldu, 1500 dolar kazandım.
Şuradaki şeyi bana satar mısın? Lan işte ben tabi satarım. Hadi anlaşalım. Bunu kaça almıştım ben? Al 1000 dolar, hadi hadi al. Al götür. Al hadi 700 dolar al. Al götür. Lan gitti, müşteri gitti bak. Ender durumu da çok iyiymiş. Hadi anlaşalım. 2250 diyor. Kardeşim ben buna 1000 dolar veririm. 2200. 2150'ye de vermiyorsan 2150'ye masaya aldım. Unutmamam lazım. Bakalım. Durumu da berbat. Hadi anlaşalım. Sizi uyarmalıyım. 415'ten daha fazla uzaklaşamam. Kardeşim o zaman ben sana diyorum ki 1500 lira. 450. O zaman 450'ye verdim gitti. Verdim gitti. Verdim gitti. Para lazım. Açık arttırmada satın al. Şimdi açık arttırmada satın alma zamanı. Ender kötü. Ender iyi. Tahmini 7200 ediyorsa başlattık abi. 2200 veririz buna. 5000'e kadar çıkarım. Abi çok çabuk arttırıyorsunuz ya. Çok çabuk arttırıyorsunuz. 3, 2, 1. Verdim. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Sağ olun. Başlat. Ender durumu kötü. 1860 veriyorum. Bundan zarar edeceğiz gibi ya. 2850 hadi dükkan boş zaten. 3350. Kardeşim zaten al. Son teklif, son fiyat o da 4100 veriyorum. Çok paraya aldık ya onu. Haydi gel sana bir şeyler satayım da bakalım, tamam. 63 dolar anlaştık. Dükkan boş kalmasın masa. Ender durumu da iyi, 10.400 tahmini. Ne kadar mal olacağını söylüyorsun. Ablacığım sen bunu bana 5000'e verir misin? Dur. Kalbi kırılabilir 5000 dersem de anca 5800. O tamam, hemen hemen. 5800'e alırım. Teşekkür ederim. Bakalım. Ender durumu iyi. Tahmini 3650, 3650 diye düşünüyorum. 3500'e ver ablacığım bunu bana. Tamamdır. Tamamdır. Dükkan doldu şimdi. Kiralık dükkanlar ne kadarmış? Abi bana böyle kiralık dükkan lazım ya. Şöyle bir dükkan lazım. Neyse şimdi para kazanma zamanı.
Gel teyze. Bakalım Ender durumu iyi, tahmini 4800 TL. 5100 vermiş. Ver gitsin anında, 1600 dolar kazandık. Yaygın iyi 275 demiş. 200'e anlaşalım. 260'a ver gitsin hadi ver. Bakalım. 60 30 verdim. 60 verdim. Al 60 hadi. 104 50 veriyorum. 63'e anlaştık. Dükkan boş almasın. İlgilenmiyorum kardeşim. Dükkan dolmuş. Gelin bir size bir şeyler satayım. Dükkan dolu bak. Haydi bakalım. Bunu alacak mısın? Al. Al götür 98 al. Bakalım. Al 78 al senin olsun hadi. Ender durumu kötü. 4100 aldım bunu. 7400 mü? Anlaştık. Bakalım Ender durumu da iyi. 7200 değil 7500. Ver 7500'ümü de. Bakalım yaygın durumu kötü. 52. Haydi 52'dir. Bir de memnun değilim diyor sana. Benim dükkan almam lazım ama. Gel. 670. Ben buna 500 veriyorum. Açık arttırmada bana bir şeyler satın hadi. Paramız doldu. Bakalım. Eminim ki de bu fiyat konusunda hemfikir 760. Anlaştık lan anlaştık manyak, 260 dolar kazandık. Durumu da kötüymüş. Al hadi al. Maksat yardım edelim. 1200'e de bunu alalım. Açık arttırmada sat. Şunu satalım.
Bakalım. Ender durumu kötü. Ben buna 500 dolar veriyorum. 1100 dolar anlaştık. 1000 dolar anlaşak. 1080 dolara el sıkıştık. Bakalım. Ender durumu iş adamı. Bakalım. Ne kadar kardeşim bu? 20.000 dolar. Satamadık. Çok para söyledik çünkü. Bakalım. Ender berbat durumu. 500 dolar ver. 2250 anlaştık. Hadi yürü git. 500 dolar anlaştık. Bakalım. Tamam hadi anlaştık. 500 dolar da oradan temiz cukkaladık abi. Kiralık. Sen gözlük. Nadir durumu berbat. Maksat dükkan boş kalmasın. Durumu kötü. Lan 730 verdik. Ne oldu? 2880 gitti. Açık arttırmalar çok kötü. Abi benim bence şansa ihtiyacım var abi. Bir de bunları alırım. Şunu da alırım. Şimdi gelin bakayım. Bakalım. Al götür al. Al götür dükkanda ne var ne yok götür. Zeka küpü geldi. Arkadaşlar hep beraber Dealers Life oynadık. Dealers Life güzel bir oyun da ilerisi çok sıkmaya başladı. Ben zeka küpünde bitirmeyi düşündüm. Çok sıkıldım. Buraya kadar oynarken çok eğlenceliydi de artık her şey rutine bağladığı için dükkan alacağız. Dükkan aldıktan sonra bu sefer yüksek eşyalı eşyalar alacağım için birazcık sıkıldım. O yüzden oyunu oynamayacağım. Beğenmedim oyunu açıkçası da güzel bir başlangıç oyunu olarak güzel bir oyundu da ilerisi olarak çok kötü bir oyun oldu. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, bana destek olmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar, güle güle diliyorum.